Bir vesileyle Pensilvanya'ya kendilerini ziyarete geldiğimde Hoca Efendi'nin yanında bir iki arkadaş da vardı. Bunlardan birisi de Samanyolu Televizyonu'nun Genel Müdür Yardımcısı Rıdvan Hoca'ydı. Kalabalık değildi. Rıdvan Hoca bir soru sordu Hoca Efendi'ye. Hocam dedi, televizyonda diziler yapacağız. Fakat bu konuyu iyi bilen insanlar dediler ki bunlarda mutlaka aşk da olmalı, kadın da işin içine girmeli. O zaman bu diziler seyredilir dedi. Ne yapalım karar veremedik efendim dedi. Ben de kendi kendime yani bravo dedim Rıdvan Hoca'ya, yani cesaretle bir soru sordu ve çok orijinal bir soru dedim kendi kendime. Sonra Hoca Efendi dedi ki Nurettin Topçu'ya dedi rahmetlik bir arkadaşı genç birisini göndermiş Anadolu'dan. İstanbul'da sen buna bir iş buluversen iyi olur demiş. Nurettin Topçu da bu genci karşısına almış. Oğlum sen hiç hayatında aşık oldun mu demiş. O da efendim olmadım. Sen demiş köyüne şehrine git, orada çalışmaya devam et. Evet Rıdvan Hocam buyurun ikinci sorunuz. Dedi ki buradan da şunu o zaman diliminde anlamıştım ve daha sonra da gelişerek gördüm bunun çok değişik misallerini. Realiteden kopmama, insan fıtratını yok saymama ve bunları da dikkate alarak insan ne yapacaksa ona göre bunların da içinde olduğu durumları değerlendirme anlamına çok önemli bir değerlendirmeydi. Bu sadece küçük bir değerlendirme şeklinde ele alınmamalı da fakat bu şekilde fıtratı öteleyen değil, bilakis fıtratın gerçekleri içinde belli meseleleri değerlendirme çok önemli olduğunu görmüştüm. Zaman diliminde de bunun benzerlerini şahsen kendime daha farklı yerlerde kullandım.